Kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim, yine yeniden söz verdiğimiz gibi buradayız.
Allah ben bir şey yapmadım çok. Gel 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 gel. Çok kafa kaldırmadım ondan.
Neredeyiz? TV istasyonundayız. Sezon 10 ve sezon 9'dan karışık AUG ile yaptığım efsane maçlar var canlar.
Çok genişletmişler değil mi her yere? Kırmızı yazmadı Poker.
Yanlış duymadınız.
Kırmızı bir şey yazmadı.
Sezon 10'da var, sezon 9'da var. Sezon 9'dan birkaç maçımız kalmıştı. Onun yanına böyle sezon 10'dan da birkaç maç AUG çıkartayım dedim. Önümüzdeki günlerde bomba gibi videolar yine karşınızda olacak. Tabii ki bu arada sizlerin desteği çok önemli canlar.
Açıyor mu Poker?
O yüzden şu an videomu durdurup durdurmadan da beğeni atabiliyorsun. Şöyle düzlüyorsun babacığım.
Poker açıyor mu?
Beğeni atıyorsunuz. Bir de kardeşim kanalıma abone olmadan izleyen kardeşlerim, 20.000 abone olmam için bana destek olmalısınız.
Tamam. Tamam, sen bas
Siz zahmet bir abone olup bildirimleri de açarsanız çok mutlu oluruz.
Yok.
Genelde maçlarımızın hepsi duo veya squad olacak. Bilginiz olsun, solo maç hiç yok. Çünkü solo çıkartamadık sanırım.
Şey
Hatırlamıyorum en azından ben. Cansınız, iyi ki varsınız. Görüşmek üzere, iyi seyirler.
Valla. Evet, ne sen bayağı şanslısın Poker. Geliyorum geliyorum, dur dur. Şunu da basıyorum. Aa, kasa nerede? Can bayıldı bayıldı. Açmış bak yine de ya. Burası da bende. Abi aldı beni aldı beni aldı.
What I'm down. Need first aid.
Aldı beni. Ses attı ya. Sen ses yemedin değil mi? Ben ses yedim ya.
Kasada mücevherli kolye, hadi bakayım.
Mücevher. Adam doğdu.
As gas has started to leak. Emergency services are on the scene. Any unrelated personnel are to leave immediately. The area is about to be cordoned off as gas has started to leak. Emergency services are on the scene. Any unrelated personnel are to leave immediately.
Biri öldü. <laughs> Sağdaki öldü, sağdaki.
Pusuyor ya.
Çıkalım vuralım bunu ya. Domdomcu değil mi zaten? Gel gelin benimle lan. Oğlum bu nasıl çıkmış buraya? Bak hele lan.
Herkes anasına kavuştu.
Watch this location.
Gel Gökçen aşağı inek biz seninle.
Beraber inek ya.
İndik Gökçen'le biz geliyoruz. Oğlum duymuyor musun bot sıkıyor?
Ben sıktı sandım abi.
Oğlum bana sıkmadı. Adam koştu oradan, adama sıktı.
Sağdan öldüm bu arada.
Oğlum. Ah! Ağlama.
Bu adamı kafaya vurdum ha.
Ah! Ben de kafasına vurdum Erkan. Biri var orada ya.
Adam var orada.
Of, sen burada kal.
Gel be. Bir kişi daha geliyor.
Bot muydu o? Oğlum ne attık, nereye attık?
Buradan çıkmam lazım.
Çıktım çıktım. Kafam karıştı orada ya. Diğer yelekten var sandım. 3 çanta varmış. Kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim. Kasada
300 abi altın şeydi 600 bindi.
Ama millet gizli belge buluyor. Bize attığı şeye bak ya. Roket var.
Bunlar bu tarafa fight'ı.
Roket var abi. Info verin yeter bana.
Adam önümde.
<laughs> Ölmedi mi o? Önüme geçme, önüme geçme. Öldü, çık önümden, çık Erkan.
Öldü biri.
Öldü bir, öldü bir.
Bomba atıyorum, gitme.
Bombayı kes abi şu an bence. Bomba atıyorum Gökçen. Sola dikkat et. İçeriye benimle oynayacak var mı?
Oynadım. Bunu kim ölmüş?
Kime yazmış lan?
Sana yazmış.
Adam aslanı bulmuş gerçi bu saatten sonra. Bir şey atacağını düşünmüyorum ya. Çöp. Aa, gerçek mi o?
Allah'ın pusucusu ya. Allah Allah. Burada pusuyor mu?
Öldün mü?
Öldü ya. Vurdum vurdum vurdum.
Aferin.
Bir anda zıpladı üstüme.
Bir de ben vurdum. Oğlum az önce bomba attım buraya ya. Bunlara hayranım yemin ediyorum ya. Bak. Bomba attığım yerden adam çıkıp beni vuracaktı az daha. Bot değildi değil mi o chat?
Değil de abi, ölüm sesinden belli.
Kırmızı söyleyin, kırmızı. Bak sizin için ölüm pahasına geldim buradan.
Tamam.
Aslan bu. Vazo.
Aslan mı vazo mu?
Vazo.
Aslanlı vazo.
Sana koydum abi.
Bak burada bayağı mermi var ha. Toplayacaksınız. Ne? T6 kask buldum lan. Masanın üstünde.
Köfte sana ya.
Uğur abi sana mükemmel bir silah getiriyorum.
Oğlum masanın üstünden T6 kask çıktı.
Tamam, tamam.
Şu gideyim, lootlarım var da benim. Kardeşim ya. Tank gibi de giyinmiş.
He.
Aslan kardeşim benim.
Abi sen benim burada bir tane kırmızı atıyor.
He?
Bir tane kırmızı atıyor.
Mehmet buluyor oğlum, nasıl atayım?
Abi fight'ını falan fight'ını beğendim bu arada. Fight'ı güzelmiş.
Chat durgunsunuz oğlum.
Abi daha yeni içmedin mi?
Hasta olan ben miyim siz? Yok oğlum. İçmedim ya ben geçen maç. Bir saniye daha kısa.
Nereye kaçtılar?
Aşağı atladılar.
Aşağı mı kaçtılar?
Biri öldü.
Hı hı.
Burada.
Nerede abi adam?
Kitleyim sağdaki odalardan yani şey sağdaki.
Abi kırık yapıyorum.
AR57 var. Kulaklığını çaldım. Türk oyuncu lan bu. Yok.
Eline koymuş.
Gökçen bak bakayım. Evet.
Evet. Hı.
Ölen yok değil mi?
Vurdum iki. Çok iyisin. Haşört vardı.
Allah belasını versin ya. Vallahi şaka ya. Kur'an çarpsın şaka ya.
Hamza'nın direkt dibinde abi. Marka atacak durumda değil.
Çok iyisin at.
Evet. Öldü.
Öldü. Dikkat et abi.
Aman tam dediğim yerden çıkıyor adam.
İki hareket ediyordu.
Tam dediğim yerden çıkıyor. Adam oraya gitti cam basmaya biliyor musun?
Şu an.
Ne?
Bunun çantası yok ama. Ha biliyorum eski şarkı vardı evet yani. Ama sen bıraktın sandım abi. O diğer T6'nın da olabilir ama. O da orada olabilir. Sen, aynen sen bir bak abi. Belki o tarafa bir yerde.
Tam beni vururken üzerinde çanta yok bu arada.
Çanta boş ya.
Bir şey yok bunda. 5.30. Motelin oradakinden mi yoksa şeyden mi? Haram oradakinden mi? Bence motelden çıkalım abi, daha yakın. Ben bir motelde bakayım.
İyi, iyi de yok yok, iyi de hoşuma gitti. Baba süper abi. Çıktınız mı lan? Hemen çıktınız.
12 oldu ben termal. Nord'da. Normalde ben termal yoktu yapı.
Ya.
Öldürdüm zaten. İkiz de aynı anda öldü.
Abi adam önünde duruyor. Oradan bakıyorsun. Niye bakmıyorsun ya? Ya kimse diyorum ya.
Ha, aynı anda öldü.
Abi sen oradan baksana. Adam önünden geçti be. Sende değil abi. Sende değil. Sende değil.
Ben de FPS farkı var bak.
Ha, siz
Ben geç görüyorum. 50 FPS. Sende görünen adam bende gözükmüyor. Valla görmüyorum şu anda abi.
şey de herhalde abi.
Burası şu tarafta var abi. Aha gör. Altı abi bu.
Canı hiç yok onun ha. Öldü.
Tamam abi. Abi ben grafik hastası oldum ya.
Ya adam pencereden bakıyor. Adam önünden geldi vurdu ya.
50 FPS ben.
Daha belki bu T6'da geliyordu.
Ses var abi. Botmuş. Bir daha kontrol.
Bu ne la? Termalmiş abi la. Yo yo. Silah üstü. M61.
Abi S10 iyi nasıl iyi mi?
Yok burada.
Burada yok. Arkaya da basın.
Adam arka tarafta. Adam arkada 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 arkada.
Aha.
Arka arka arka.
Ya. TTT. Türk abi. Arkanda. Pencerede hatta.
Atladı mı abi? Öldü. Sesi aldım. Tam üstünde. Bomba çekti.
Ben oraya oynuyorum direkt ya. Bence hep beraber gidelim oraya. Ses.
Sen?
Ben de iki açtım. Burayı kim açtı?
Ortayla buraya açtım işte ben. Şu an açıyorum ikinci kapısını.
Burayı kim açtı? Bu anahtarlıyı.
Ben açtım işte anahtarıyla şu an buraya.
At at at. Bir tane daha at. Peşine at at.
Köşeye at. Künye var ha, çıkmasın.
Aksel'de var abi.
Erkan arkamda Erkan. Arkamda Erkan direkt. Abi bir tane daha. Öldü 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 helal. O öldü.
Helal be.
Tankın orada abi.
Akseli var arkada. Göstermeyin ha.
Abi şu şütten bomba çekeceğim. Ya şu süre nedir ya?
Merdivenden görüyorsun abi.
Onda yok Erkan, yok yok, onda hiçbir şey yok. Bende var.
İki tane akseli bırakmış ha buraya.
Künyemi almış mı künyemi?
Yok. O bizi dışarı çekmeye çalışıyor.
Bu ne ya? Yine burası. Aç abi sen aç. Hı hı. Gerçi fark etmez. Sen oraya aç ben buraya açayım. Ne fark etmez. Aynen. Aynen. Atmıyor ya. Ne oldu? Yapacak bir şey yok be.
Adamlar geliyor. Ben bakıyorum buraya.
Olabilir.